Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur arkadaşlar. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Yeni bir hafta, yeni bir ay. Kasım'ın ilk gününden kucak dolusu sevgiler. Huzurlu, sağlıklı bir ay olsun. Huzurlu, sağlıklı bir haftayı İnşallah hep birlikte bitirelim arkadaşlar. Şimdi çok kolay çıtı pıtı bir modelimiz var. Hemen modelimizi göstereceğim. Bu şekilde bir modelimiz var. Yapımı çok kolay. Böyle küçük kibar model isteyenler için de alternatif bir model. Şimdi vereceğimiz arayla başlayalım işimize. Öncelikle ben burayı bir tutturayım. Evet. Başına bir alıyorum. Tığ bat diye giriyorum. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bu aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir çektim. Başına bir alıp yandaki tığ bat diye girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3 ve 4 zincir. Aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ bat diye girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3 ve 4 zincir. Aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2, 2 çektim. 4 zincir, aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir. Bu aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. 2, 2 çektim. 4 adet zincir, ara noktasına girip kapattım. Bu şekilde aramızı verelim arkadaşlar. Bakalım 2, 4, 6, 8, 9, 11 tane yapacağım ben. 11 tane yapmamın sebebi de sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. 5, 4 zincir pardon. Aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 11 tane oldu. Şu an bu şekildeyim. Çünkü 8 adet zincir dönüş yapıyorum. Bakın şu biri araya alıp şurada kapatıyorum. Burada 10 tane kalmış oluyor. Yani 11.yi arada kapattım yuvanın içinde.
1 2 3 4 5 5 zincir çekip başına 2 kez alıp dönüş yaptım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 1 2 3 4 5 zincir. Bu iki trabzan arası girip kapattım. 6 tane sık iğnesi yaparak iniyorum. 2 3 4 5 6 7. yuvada sabitliyorum. Bu şekilde bir çubuğumuzu hazırladık. 5 zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5. Başına 2 kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 5 zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. 6 tane sık iğnesi yapıp iniyorum. 3 4 5 6 7. yuvada kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Yine 5 adet zincir çekiyorum. 3 4 5 girdim, kapattım yuvaya. Buraya bir yuva hazırladım. Tekrar 5 adet zincir. Başına 2 alıp yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 5 zincir bu aradan girip kapatıyorum. 6 tane sık iğnesi yapıp iniyorum. 2 3 4 5 6 7. yuvada kapatıyorum. Şu anki işlemimiz bu arkadaşlar. Bakın bir çubuk yaptık. Araya 5 zincirli yuva kapattık. Tekrar çubuk, tekrar araya 5 zincirli yuva, tekrar çubuk. Şimdi alt zemine geçiyorum. Şöyle şu aradaki noktadan sık iğnesiyle girdim. Araya bir zincir, başına bir al. Yandaki tığ battıya giriyorum. 2 2 çekiyorum. 1 2 3 ve 4 zincir, aradan gir kapat. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2 2 çekiyorum. 1 2 3 ve 4 zincir, aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir al, yandakine girelim. 2 2 çekelim. 1 2 3 ve 4 zincir, aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. 2 2 çekiyorum.
4 zincir aradan girip kapatıyorum. Yani ilk aranız kaçsa ben 11 tane yapıp dönüp bu yuvamı oluşturdum. Yine 11 tane yapıp dönüp yuvamı oluşturup bu işlemi yapacağım. Siz de ilk aranız kaçsa o şekilde aranızı verdikten sonra bu alt zemini hazırlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi üst kısmına geçelim. Pembe renk yapacağım. İpimi tığıma sabitledim. Başına iki kez aldım. Bu aradaki o 5 zincirli alana giriyorum. 2 2 2 çekip ilk trabzanımı yaptım. Başına iki kez alıp girdim. 2 2 2 çektim. İkinci trabzan. Başına iki kez alıp girdim. 2 2 2 çektim. Üçüncü. Başına iki kez alıp girdim. 2 2 2 çektim. Dördüncü. Başına iki kez alıp girdim. 2 2 2 çektim. Beşinci. 5 tane trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çekip dönüş yapıyorum. Buradan ilk trabzanın arasına girip ipimi sabitliyorum. Şu ipimizi bir keselim. Şimdi 1 2 3 zincir çekiyorum. Bakın bu tepeye bir yuva oluşturdum. 3 zinciri buradaki yeşil dalımın tepesine sabitliyorum. 1 2 3 ve 4 zincir çekip dönüş yaptım. Bu araya girip 4 zinciri kapattım. Başına bir aldım. Bu tepedeki yuvama giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3 ve 4 zincir bu araya girip kapattım. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir bu aradan girip kapattım. Bakın 3 trabzanım oldu pimpirikli. Toplamda 8 tane yapıyorum bunu. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir aradan gir, kapat. Başına bir al gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir bu aradan girip kapatıyorum. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip aradan girip kapatıyorum. 2, 4, 6 olmuş. 8 tane yaptım arkadaşlar ben toplamda. 4 zincir aradan gir kapat, 7. Son trabzanımı yapıyorum. 4 zincir araya gir kapat.
Bakın buradaki yeşilin tepesine batıyorum. Sabitliyorum. Bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi isterseniz burayı farklı bir renkte yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz aynı renginle yapabilirsiniz. Ben yine aynı rengiyle yapacağım. Bakın bu şekilde işlem aynı. Burada ne yapmış isem hemen tığıma sabitliyorum ipimi. Başına 2 alıp bu araya yuvaya girdim 5 zincirle 2 2 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. 2 2 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. 2 2 2 çektim. 3 oldu. Dördüncü trabzanımı yaptım. Başına 2 alıp girdim. 2 2 2 çektim. 5. trabzan. 1 2 3 4 5 zincir çekip dönüş yaptım. Buradan ilk trabzanın içerisine giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. 1 2 3 zincir çekip bakın bu ortadaki yeşilin tepesine girip kapattım. 4 zincirle dönüş yaptım. Bu araya girip kapattım. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp bu tepedeki yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1 2 3 4 zincir. Aradan gir, kapat. Bakın 2 tane yaptık ya, 8 tane olana kadar yapalım. Sonra burada sabitleyip ipimizi kıracağız. Şurada yaptığımız gibi arkadaşlar. Bakın 8 tane yaptım. Buradaki yeşilin tepesine batıp sabitledim. Bir de zincir çekip ipimi kestim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel çıtı pıtı bir model oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim beğenileriniz için, yorumlarınız için. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.